Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yağmur Nergis, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Bini Aşkın Kitaplar serimizden Nino Nerede'yi tanıtmıştım. Nino Nerede'den sonra yine Fiona Woodcock imzası olan Bahar Bir Değişim Hikayesi ni okumak ve paylaşmak için buradayım. Buradaki hikaye yine onun bir devamı niteliğinde olabilir diye düşünüyorum. Bugün nedense konuşmakla ilgili bir sıkıntım var. Yine çeviriyi Melike Hendek yapmış ve yine Pearson kitabevinden çıkan bir kitap. Derseniz ki şu an bu kitap var mı? Hayır. Yine bu kitabımız da maalesef artık basımı olmayan kitaplar serisinden. Yani diğeriyle aynı kaderi paylaşıyor. Aslında Pearson artık bizim ülkemizde kitap satışı yapmadığı için, yani daha doğrusu onun kitapları bizde olmadığı için aslında hiçbirinin bizim ülkemizde <laughs> olmadığını söyleyebiliyoruz. Peki bu ürünlere nasıl ulaşıyoruz? Bu ürünlere ikinci el platformlar sayesinde ulaşıyoruz. Zaten daha önce de birçok kez belirttiğim gibi bu sayfa kesinlikle bir sponsorluk sayfası değil. Hiçbir ürünümde de sponsorluk yoktur. Sadece amacım size bir şekilde ulaşabilmek, erişebilmek ve sizin ulaşmak istediğiniz ya da ulaşamadığınız ürünleri size tanıtıp bir şekilde sizin hayatınıza dokunabilmek. Başka hiçbir amacı yok bu sayfamızın. Peki Bahar Bir Değişim Hikayesi'nin içeriği nedir? Şimdi gelin isterseniz içeriğini birlikte inceleyelim. Sayfa sayfa bakalım. Hoşlanacak mısınız? Sevecek misiniz? Size ne düşündürecek? Ben bu arada Fiona Woodcock'ın iki kitabını da çok beğendim. Gerçekten çocuğuma okutabileceğim, inceletebileceğim ürünler serisinde ve hiçbir sorun yaşamadım. Genel olarak ben Pearson Yayınları'nın bütün çizimlerini, içeriklerini çok beğeniyorum. Genel olarak yani birçok kitabını çok beğeniyorum. Zaten dönem dönem de bunları sizinle paylaşacağım. Ama lütfen sizin de özellikle incelememi istediğiniz bir kitap ismi varsa ve bu kitap da bizim kütüphanemizde yer alıyorsa yorum olarak aşağıya belirtin ki ben bu kitap paylaşımlarını, incelemelerini daha öne alayım. En azından sizin de merak ettiğiniz bir kitap olursa almadan önce inceleme fırsatınız olur diye düşünüyorum. Hadi gelin şimdi içeriğine bakalım.
Yine okul öncesine ait bir kitap bu arada. Ve çok renkli, çok güzel çizimleri çok şahane diye düşünüyorum. Hadi gelin şimdi içeriğini inceleyelim. Şehre yakın bir tepede, sihirli bir gizli bahçede Gelincik ve arkadaşları Hindiba, Sümbül ve minik parlak Nergis yaşardı. Baharı müjdeleyen bu güzel çiçekler rüzgar gibi hızlı koşar, geçtikleri her yere rengarenk tomurcuklar, tohumlar ve hoş kokular saçarlardı. Bir sabah Gelincik tuhaf bir hisle uyandı. Kalbi pır pır atıyor, taç yaprakları tir tir titriyordu. Yakınlarda bir yerde kötü şeyler oluyordu sanki. Hemen gidip bakmalıydı. "Çiçekler!" diye seslendi. "Hemen kaykaylara, şehre gitmemiz gerekiyor." Dört arkadaş tepeden hızla şehre inmeye başladılar. Şehir her zamankinden daha griydi. Tüm renkler solmuş gibiydi. Park bugün kapatılıyor. Nergis'in ışıltısı önünde durdukları duvarı aydınlatınca Gelincik'in içindeki kötü hissin sebebini buldular. Şehirdeki son park bugün kapatılıyordu. "Parkı kapatmalarına izin veremeyiz," dedi Gelincik. "İyi ama park nerede ki?" diye sordu Hindiba. "Bu kocaman şehirde parkı nasıl bulacağız?" "Bir fikrim var," dedi Gelincik heyecanla. "Şehrin en yüksek tepesine çıkarsak parkın nerede olduğunu görebiliriz. Haydi beni takip edin." "Tırmanmaya devam Nergis," dedi Hindiba nefes nefese. "Çok yaklaştık," dedi Sümbül. "Neredeyse varmak üzereyiz." "İşte geldik," dedi Gelincik. "Parkı görebiliyor musunuz?" O sırada "Durun!" diye bağırdı Gelincik. "Burası adeta bir uçurum. Şimdi ne yapacağız?" diye sordu Hindiba endişeyle. Dedi Gelincik. "Görünüşe göre gidebileceğimiz tek bir yol var. O da... Bakalım ne yapacaklar? Dümdüz aşağı doğru." Sümbül bir adım öne çıktı. "İlk gönüllü benim," dedi. "Bence çok eğlenceli olacak." Çiçeklere peş peşe kaymaya başladılar. Fiyu! Burası yumuşacık ama sanki birazcık pis ve çok kötü kokuyor. Çiçekler düştükleri yerin çöplük olduğunu tabii ki bilmiyorlardı. Daha önce hiç çöplük görmemişlerdi ki.
Çiçekler bu pis kokulu yerden hemen uzaklaştılar. Dar geçitlerden, karanlık sokaklardan geçtiler. Daha hızlı diye bağırdı Gelincik. Park hemen şurada, köşede olmalı. O sırada karşılarına kocaman bir araba çıktı. Dikkat! Çiçekler hep bir ağızdan çığlık attılar. Bu taraftan diye bağırdı Gelincik. Çabuk olun! Gördükleri ilk merdivenden çıkmaya başladılar. Nergis sarı ışıltısıyla arkadaşlarına yol gösteriyordu. Sonunda güvendelerdi ama merdivenler çık çık bitmiyordu. Bu merdivenin bir sonu var mı acaba diye sordu Hindiba. Sonunda tepeye ulaştıklarında parkın çok ama çok uzakta olduğunu gördüler. Çok uzak dedi Hindiba. Ve ben çok yoruldum. Parka giden kestirme bir yol mutlaka olmalı dedi Gelincik. Pes etmeyeceğiz. Edemeyiz. Peki ama nasıl gideceğiz diye sordu Nergis. Tam o sırada rüzgarın havalandırdığı kocaman bir poşet yanlarından geçiyordu. Hey bakın diye bağırdı Sümbül. Herkes şu balona tutunsun. Balonla uçmak çok ama çok eğlenceliydi. Sevimli çiçekler parka yumuşacık bir iniş yaptılar. İner inmez etrafa ışıklarını, tohumlarını ve muhteşem kokularını saçarak koşmaya başladılar. Peki rengarenk çiçeklerle donattılar parkı, pardon. Parkı rengarenk çiçeklerle donattılar. Sadece parkı mı? Tüm şehir rengarenk, ışıl ışıl olmuştu. Bu maceralı günün sonunda çiçekler sonunda evlerine gelmişlerdi. Minik bahçelerinde oturup şehre baktıklarında gözlerine inanamadılar. Bu rengarenk şehir o eski gri şehir miydi? Başardık dedi Gelincik gülümseyerek. Birlikte başardık dedi Hindiba, Sümbül ve Nergis neşeyle. Evet sevgili arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi bu da aynı Nino Nerede kitabı gibi ki o da video olarak sayfamda ekli mevcut. Eğer bu hikaye hoşunuza gittiyse mutlaka Nino Nerede hikayesinde değerlendirmenizi dilerim. Bu arada dediğim gibi Fiona Woodcock imzasıyla olan Pearson yayınlarından çıkan bu eserler şu anda hiçbir kitapçıda maalesef ki satışta değil. Zaten bunları öncelikli olarak seçip tanıtma amacım da tam olarak buydu. En azından bir fikriniz olsun istemiştim. Yine arkasında şu şekilde bir tanıtım yazısı var. Onu da okumak istiyorum size. Çünkü benim çok hoşuma gitmişti. Alırken, değerlendirirken çok dikkatimi çekmişti.
Minik bir gelinciğin tam 50 bin tohum verdiğini biliyor muydunuz? Minicik bir şey kocaman bir değişim yaratabilir. Bahar bir değişim hikayesi işte tam olarak bunu anlatıyor. Farklılık yaratan minik çiçeklerin hikayesine kulak vermeye ne dersiniz? Tanıtımını bu şekilde yapmışlar. Bence kesinlikle çok başarılı ve çok sevimli olduğuna inanıyorum. Bundan sonraki yine tanıtımlarımda da aslında topluluk sekmesinde bir anket yapmıştım ve kitap istediğiniz için Bahar kitabını tanıtmak istedim. Sonrasında da yine topluluk sekmesinden dönem dönem sizinle birlikte karar vererek hareket etmek istiyorum. O yüzden eğer sizin de bulamadığınız, ulaşamadığınız, içeriğini merak ettiğiniz kitaplar varsa lütfen videomun altına bana yorum olarak iletin. Benim kütüphanemde eğer bu kitaplar varsa mutlaka bir sonraki tanıtımımda bunlara öncelik verebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.